mmocandır.com'dan herkese merhaba arkadaşlar. Benim ismim Barış Can Çamlıdere. Bundan sonra sitemizde MMO tarzı oyunların ilk 20 dakikasını sizin için oynayacağım, sizin için inceleyeceğim. Evet, bu ilk videom bazı sıkıntılarım olabilir ama ileride düzeleceğine eminim. Ayrıca yeni bir mikrofon almayı da ileride düşünüyorum. Evet, ilk oyunumuz Bullet Run. Bullet Run, Sony Online Entertainment'ın dağıtımını yaptığı MMOFPS, yani First Person Shooter. Daha da açmak gerekirse Call of Duty ya da Counter Strike gibi oyun tarzı bir oyun. MMO olmasının sebebi herkesin bağlanması ve level sistemi. Onun dışında gördüğünüz ekranda 3 tane karakter var. Birisi kitle, herhalde oyun içi satın alabiliyorsunuz parayla. Burada ilk gözüme çarpan şey sol üst köşedeki oyun logosu. Kanal logosu gibi gözüküyor ve bu bana şeyi hatırlatıyor. The Game adlı filmi hatırlatıyor. Onun dışında ben zaten sizin için biraz oynadım. Araştırdım. Hatta sevdim oyunu, bayağı oynadım. Yani biraz oynamak 13. level'a kadar gelmek demek değildir. O yüzden boş olan bir tane şeyle başlayalım. Karakter slotuyla başlayalım. Evet. Create Sync diyoruz. Burada bu arada Sync diye geçiyor oyuncular. Yeni bir oyun olduğu için karşımıza çok fazla seçenek çıkmıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde mouse'la birlikte oynatabiliyoruz karakterimizi. Sağa sola döndürme olayını. Her zamanki bir tane cinsiyet var. Bayan ve erkek cinsiyetler. Evet, şöyle göstereyim. İlkini bayan açtığım için bu sefer erkek açtırayım. Tip belirleyebiliyorsunuz. Tip 1 şöyle göstereyim size. Görebiliyorsanız şurada. Tip 2, tip 3 ve tip 4 var. Oyuncular da, Bullet Run oyuncuları da genelde tip 4 açıyorlar. Evet, tonlar var. Tonları ayarlayınca daha güzel oluyor. Bakalım. Evet, bu ton gayet iyi. İsim koyabiliyorsunuz. İsim yine her zaman kullandığım ismi koyayım ben. Bakıyoruz var mı ve kabul edilebilir. Avatar seçebiliyorsunuz. Burada çeşitli değişik şekiller var. Bilardo'da 8'i sevdiğim için avatarı bu koyayım ve evet, toplam şeyimiz bu kadar. Karakter yaratmamız bu kadar. Çok detaylı bir ekran yok. Ve Finish Creation dediğimizde karakterimizi hazırlıyor. Evet, bekliyoruz. Onun dışında dediğim gibi hani yeni gelişen bir oyun. Avrupa serverları var, iyi haber bu. Sadece Amerika ile sınırlı kalmıyor. Onun dışında oyun grafikleri gayet iyi. Birazdan göreceksiniz zaten. Ve evet, karakter yaratıldı. Xethen Rookie. Evet. Şimdi karakter yaratıldı ve size bazı şeyleri göstermek istiyorum. Şu aşağıda gördüğünüz kredi denilen gümüş kanal logosuyla aynı olan imaj sizin oyunda ne kadar oynadığınıza bağlı olarak değişen bir şey.
Şu yanda gördüğünüz stil, yani şöyle Marketplace diye bir yer var. Market var. Oyuncuyu şey yapmak için, dış görünüşünü ya da kullandığı silahları ya da skill'lerini değiştirebilmek için Style diye bir şey var. Her ne zaman Marketplace'ten bir şey aldığınızda style'ınız artıyor ve bu sizin fund sayınızı arttırmaya başlıyor. Fakat uzun süre almazsanız da azalmaya başlıyor. Bu Station Cash dediğimiz altın renkli logoda sizin oynadığınız, yani şöyle diyeyim ben size. Tabii Platinum Membership var. Oyun sizden para istiyor. Free to play, yani oynaması bedava fakat dediğim gibi parayla da şeyler alabiliyorsunuz. Hem iki tane currency, iki tane şey var burada. Ne derler? Para birimi var. Biri oyun parası tabii. Diğeri de Station Cash dediğimiz oyun içi satın aldığınız, yani para verdiğiniz şekilde dönüşen bir sistem. Tabii ki Credits'le almak, Station Cash'le almaktan çok çok daha büyük. Enter Show diyoruz. Bakıyoruz ve oyuna girdik şu anda. Evet. Gördüğünüz gibi burada açıklamalar var. Açıklamaları da eklemiş arkadaşlar. Ben oynadığım zaman böyle açıklamalar yoktu. İşte burada Get Stylish diyor. Yani şeyini artır diyor. Oynadıkça para kazan ve bunu şeyde kullan diyor. Şu yukarıda da gördüğünüz gibi linkler akıyor. Evet, devam ediyoruz. Boosterlar var. Boosterlar size güç ya da XP dediğimiz şeyi artırıyor. Çarpı 2 XP var. Onların hepsini göstereceğim size. İşte dediğim gibi Station Cash, Credits ve Go Platinum. Platinum members earn more credits. Yani daha fazla kredi kazanıyorlarmış. Özellikle Special Taunt Taunt dediği bu arada öldürdükten sonra yapabildiğiniz komik mimikler. Bu da size aslında XP'yi getiriyor ve öldürdükten sonra eğer görebilirsek sinirimizi bozuyor. Onun dışında Com Center var. Şurada hemen açıklayayım bu da. Bu da bildiğiniz chat programı. Arkadaşlarınızı ekleyip chat yapabiliyorsunuz. Buradan yeni arkadaşınızın ismini giriyorsunuz. Marketplace'e birazdan geçeceğim. Şöyle Leave'i biliyorsunuz zaten. Options'tan da ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Redeem'den de eğer bir şekilde bir turnuvadan ya da bir oyun şeyinden bir şey kazandıysanız bunu da burada kodunu girerek gönderip alabiliyorsunuz. Hemen bir Marketplace'e girelim. Marketplace'te sale dedikleri indirimdeki ürünler. Yani şöyle göstereyim ben size. Mesela güzel bir saç stili. Gerçi bu elemana yakışmadı ama %25 indirimli diyor. Gördüğünüz gibi iki tane para birimi var. Birisi Station Cash 179'dan 134'e düşerken Credits 4700'den 3525'e düşmüş. Dediğim olay bu.
Onun dışında bakıyoruz short hair. Short hair zaten rengi değişik bizde var, evet. Bunu level 5'e kadar açamıyor muyuz? Açamıyormuşuz mesela. Bu da %50 düşmüş. Gördüğünüz gibi fiyatlar burada. Hemen hızlı hızlı geçiyoruz. Dediğim gibi bir sürü özellik var. Özellikle bandanaya çok bayıldım ben. Fishing hat de fena değil. Balıkçı şapkası da güzel. Ama dediğim gibi bunlar paralı. Bazıları şey oluyor, %100 de düşmüş olabiliyor. Ama şu anda herhalde %100 düşen şeyleri oyun kaldırmış gibi gözüküyor. Benim oynadığım zaman %100 düşenler de vardı. Evet. Buradan dediğimiz gibi buralardan bakabilirsiniz nasıl şey yapacağınızı. Bir sürü özellik var. Mesela Barracuda Jersey. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir outfit. Yani üst. Neyse. İşte lower body dediğimizde pantolonlar, pantolon aksesuarları. Mesela Milita knee pads var. Yani dizlikler var. Bunlar güzel oluyor görüntülerde. Dediğim gibi hani oyunu en güzel yapan şeylerden birisi aslında da customization dediğimiz görüntüsünü değiştirme. Onun dışında silahlara geçelim hemen. Silahlara geçtiğimizde silahlar, şunu söylemek gerekiyor, biraz pahalı. Dediğim gibi işte AUG A3 magazin silahı. Bunları zaten genel olarak biliyorsunuzdur FPS oynuyorsanız. %25 indirimde. Onun dışında silahın daha fazla mermi alabilmesi için bir eklentisi. Burada satılan şeyler silahlar ve silahların eklentisi. Bizde şu anda MP5 var. MP5'e sahibiz. Gördüğünüz gibi şey satmıyor zaten bizde olduğu için. MP5'e mesela aim point alabiliriz. O da 7000, hatta şu anda alabilirim. 7809 gördüğünüz gibi 10.000'im olduğu için şu anda alabilirim. Daha kolay nişan almanı sağlıyor. Dediğim gibi burada bir sürü silahların eklentileri var. Benim diğer karakterim ise de P90 var. P90'ı çok methettiler ama o kadar hoşuma gitmedi. Neyse, skill'lere geçelim. Skill'ler, yetenekleriniz burada gördüğünüz gibi level atladıkça birinci nesil, ikinci nesil, üçüncü nesil ve dördüncü nesil skill'ler var. Bunları hemen size göstereceğim. Bunları ayrıca oyun içinde yanlış hatırlamıyorsam birlikte bakarız. E ile açabiliyorduk. Mesela canınız azaldı. E'ye basıp kaydırınca can basıyorsunuz. Onun gibi bir sürü skill var. Bunları hızlı hızlı geçelim. Oyunda daha fazla tanıyacağız. Booster'lar var. <clears throat> Booster'lar burası, eğer oyuna para ödüyorsanız bakın gördüğünüz gibi sadece Station Cash ile alıyor. Bunlar oyuna para ödüyorsanız alabileceğiniz şeyler. Ödemeyecekseniz hiç gerek bile yok. Onun dışında evet. Taunt'lar var. Taunt'lar dediğim gibi adam öldürdükten sonra yapabildiğiniz, bu da yanlış hatırlamıyorsam ki saçma sapan hareketler. Air gitar güzelmiş.
O gitar da çalıyor. Öldürdükten sonra rakibinize bunu göstermek istersiniz herhalde. Ama bu da Platinum üyesi olmanız gerekiyor. Bu da fena değil. Bizim bu var şu anda. Evet, en sinir bozucusu bu bence. Bunu en sona vermeleri lazım ama şimdi vermişler. Neyse, oyuna bakalım. Green Room dediğimiz bir yer var. Bu sizin marketinizde inventory'e, markete buradan da ulaşabiliyorsunuz. Green Room'dan da ulaşabiliyorsunuz. Inventory'nize ulaştığınız anda sizin sahip olduklarınız, gördüğünüz gibi short hair ve renk sahip olduklarımızı değiştirebiliyoruz böyle saç rengimizi ücretsiz. Çünkü ona sahibiz. Onun dışında tişörtlerimiz değişik renklerde olabiliyor. Hatta ben beyazı giyiyorum şu anda. Evet. Bakalım pantolonlarda. Evet, yeşil güzel gibi. Şöyle yapalım. Çok güzel. Bunları da giyelim. Yani çeşitli renkler var. Evet. Mavi daha güzel. Çeşitli renkler var. Silahlarımıza baktığımızda gördüğünüz gibi MP5 ve 92F dediğimiz silahlar var. Bombamız var. Frag grenade'imiz var. İşte preset yapabiliyorsunuz. Bu preset dediğimiz silah kombinasyonları. Oyun içinde F1, F2, F3, F4'e basarak silah takımlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Fakat bunun için daha çok oynamanız gerekiyor ve yeni yeni silahlar almanız gerekiyor. Skill ve talentlara geldiğimizde evet, Endoflex diye bir şey var. Bu dediğimiz şey yapıyor. Nasıl derler? Gücünüzü arttırıyor. Daha hızlı yürümenizi sağlıyor. Medical diye bir şey var. Bu sizin canınızı biraz daha artırıyor. Artı 20 can basıyor şeydeyken, birinci nesildeyken. Hemen Medical'ı alalım. Ben Medical'la oynuyorum. Neurofang diye bir şey var. Bunların hepsi işte bizim yeteneklerimiz. Neurofang de bir böcek yolluyor. Gördüğünüz gibi böcek logosu var zaten. Bir böcek yolluyor ve o böceğin işte diğer karşı takımdaki birine dokunduğu anda onun durmasını sağlıyor. Bloklanmasını sağlıyor. Akimbo'yu zaten biliyorsunuzdur. T6 Defender dediğimiz bildiğimiz Sentry. Sentry'leri de eğer Call of Duty serisini oynadıysanız aşinasınızdır. Sentry nedir? Sentry kurduğunuz otomatik taramalıdır. Ama bu oyundaki Sentry'ler biraz daha dayanıksız. Size şöyle söyleyeyim. Açmak kolay ama daha dayanıksız. Bunlar oyunda zamanla açılıyor. Mortar dediğimiz Air Strike. Bir bölge seçiyorsunuz, oraya saldırı gerçekleşiyor. Minigun de uzun taramalı, yani büyük taramalı silahlar olur ya, onlardan. Benim tercihim Medical, Neurofang, T6 Defender, bir de Mortar.
Onun dışında artık oyuna geçebiliriz. Inventory'de size gösterdikten sonra. Play Match dediğimizde Quick Play dediğimiz bir özellik var. Sizi direkt ilk az pingli server'a bağlayıp oynamanızı başlıyor. Ben serverları görmek istiyorum. Hemen tıklıyorum. Gördüğünüz gibi serverlar var. Burada daha iyi oynamanız için Avrupa serverlarını tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü daha yakın olduğu için. Onun dışında Game Mode var. Dominion ve takım Team Deathmatch var. Ya bunları biraz daha ileride arttırırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Zaten yazıda da bunu yazacağım. Onun dışında server'ın adını buradan aratabiliyorsunuz. Dediğim gibi bakalım. İlk videoda sizle birlikte Team Deathmatch'te başlayalım. Evet, güzel bir server ve kalabalık server. Evet, yeni başlayanlar için diyor. Ama Dominion'muş bu. Evet, bu arada ezan okunuyor. Onun dışında Noobs Only. Evet, Avrupa server'ıymış. Bakalım, bakalım, bakalım. Yok mu hiç Team Deathmatch? Dominion. Team Deathmatch. Evet, buna gidelim bakalım. 7 kişi var. Gördüğünüz gibi güzel grafiklerimiz var. Bu arada iyi bayramlar dilerim hepinize ve oyun başladı. Onun dışında hemen hacker şeyini gördük. Gördüğünüz gibi oyunun grafikleri böyle. Benim gayet hoşuma gitti. Ve evet. Evet, şarjör değiştirmeyi de size hemen açıklayayım. Şarjör değiştirme şöyle bir saniye. Evet, FPS oynarken gerçekten zordur tanıtım yapmak. Şarjör değiştirmede R tuşu bildiğiniz gibi ama iki kez basıyorsunuz R'yi.
Mr. Lazar's guys are producing some amazing toys for this show.
Ve yeşil olmasına dikkat ediyorsunuz bastığınız yerde.
Those high-tech weapons.
Yoksa silah bitmiyor. Evet, öldüm.
Oh, do you think he saw that coming?
Güzel bir şekilde öldüm.
You know, I don't think he did.
Şu anda evet. Galiba herkes yeni olduğu için oyunda daha çok şey görebiliriz. İşte taunt dediğimiz olay bu. Şimdi bunu yaptı ve daha çok XP kazandı. Onun dışında hemen bakıyoruz. Yaklaşık 15 dakikalık ve 10 dakikalık oyunlar var. Yukarıda gördüğünüz gibi süresi yazıyor ve Team Sirius ve Team Polaris'ten oluşan iki tane takım var. Ben şu anda öldüğüm için sonuncuyum. FPS oyunlarını anlatmak gerçekten video üzerinde zordur. Çünkü bir yandan oynayıp bir yandan sürekli konuşmanız gerekiyor. Evet ve evet, bir kişiyi öldürdüm ve silahım bitti. Evet.
Oh, do you think he saw that coming? You know, I don't think he did.
Onun dışında dediğimiz gibi bakın birisi şurada hemen böcek takip ediyor arkadaşlar. Şimdi röntgen atmış. Eğer tutturabilirse iyi şeyler olacak. Yani elemi düşman bloklanacak ve daha şey oynayabilir.
There's a good field of fire from the old gas station.
Oo, bomba patladı. Evet.
We have a way out. That was just brutal.
Benim karşıma da sürekli iki kişi gelir. Bakın görüyorsunuz taramalıyı. Mavi renkli P90'ı var. Bu arkadaş birazcık oynamış diyebiliriz. Gördüğünüz gibi çok biçimsiz bir bayan karakteri var gerçekten. Dediğim gibi oyun böyle. Oyunda şey sınırı yok. Süre bittiğinde kim ne kadar çok öldürdüyse o kazanıyor ve ona göre işte kazandığı şeylerin yüksekliği belirleniyor.
Coming out of that bus into the workshop gives you a bit of breathing space. As long as there's nobody waiting.
Yani kaybeden takım daha az şey yapar. Evet, Neurofang'i gördük, adamı öldürdük fakat Neurofang'de de bizi yakaladı şu anda.
Revenge!
Gördüğünüz gibi bloklanmış bir haldeyim ve biri bana saldırdı.
What can you say there? This is what we came to see.
Onun dışında size kısa yolları göstereyim. Kısa yollar da şu şekilde. Bu da benim en çok beğendiğim şey reload sistemi. Yani şarjör değiştirme sistemi. Gördüğünüz gibi eğer kırmızı bir noktada yaparsanız silahınız sıkışıyor ve düzelene kadar hiçbir şekilde şey yapamıyorsunuz.
We're out in the middle of nowhere for this match. Nothing but sand and bullets as far as the eye can see.
Ateş edemiyorsunuz. İşte bakalım bakalım. Haritalarda şu anda az yoğunlukta. Bence iyi bir şey ve haritalara aşina olabilirsiniz eğer ciddi oynayacaksanız Bullet Run oyunu. Onun dışında evet, size tauntları gösterecektim. Şöyle güzel bir yer bulayım kendime. Q'ya, E'ye bastığınızda gördüğünüz gibi skill'leriniz var.
This place is a dump. Just wait until this lot are finished with it.
Bu size artı 20 can basıyor ve dolma süresi var. Dolma süresini de aşağıdaki ekranda görebilirsiniz. Bakın. Kırmızıdan yavaş yavaş dolmaya başladı. Bunun dışında devam ediyoruz. Yani benim grafikleri çok hoşuma gitti. Bilgisayarım o kadar iyi olmadığı için
Sweet.
çok grafikleri açamıyorum ama gayet düzgün, yani takılmadan bilgisayarı çok rahatsız etmeyen grafikleri var.
How do you rate this team deathmatch? The great they got that one on tape.
Ve evet, bir kişi daha öldürdüm. Sanırım ısınıyorum yavaş yavaş konuşarak anlatmaya. Arkanda adam var.
Payback!
Evet. Payback dediğimiz öcümü geri almışım ve birisi arkadan vurdu.
What can you say there?
Bakayım, sondan ikinciyim. Gayet güzel. Anlatırken oynamaya kadar ama çok kötü yeniliyoruz şu anda 34-48. Ve Neurofang açıldı. Hemen Neurofang'in kullanımı yine E'ye basıp mouse Neurofang hizasına getirip kullanacağımızı belirtiyoruz. Neurofang'imizi atıyoruz. Bunun bir süresi var. Süresinin açıkçası nerede yazdığını ben göremedim ya da dikkat etmedim. Evet. Bulamazsak kendi kendine patlıyor.
Ve evet, kimseyi bulamadık. Otomatik kendisi şey yapıyordu zaten bulabilseydi.
60 seconds to go.
Birisi benim arkadan vuruyor ve iki canım kaldı ve şarjör değiştiremedim.
This match is almost done.
Evet, en kötü özelliklerinden biri böyle oluyor. Hemen can basıyorum gördüğünüz gibi.
No one's holding back tonight.
Taunt'umuzu da nasıl yapıyorduk?
Team deathmatches, all carnage all the time.
E'ye bastım ama adam arkamda zaten. Oh.
There wasn't a lot of time to get out of the way there.
Nasıl öldüm ya?
You got a tough break for sure.
Ha, evet. Bu hareketi yapmaya çalışıyorum ama o daha tuşunu bulabilmiş değil. Hemen soralım. Evet. Hemen soruyoruz. Bu arada T ile birlikte şey yapabiliyorsunuz. Ne derler?
Our lineup for the rest of the week has some incredible shows coming up.
Oyun ismi yazabiliyorsunuz. Y ile de takım arkadaşlarınızı yazabiliyorsunuz. E'ye bastıktan sonra bir şeyler yazıp Enter'a basarak. Ve evet.
Payback.
Oo, gene yapamadık. İşte. Reload'da eğer yalnızsanız sıkıntı yok. Şarjör değiştireceğim. Fakat birisi varsa, bu arada bitti ve yenildik.
Convincingly beaten.
Evet, güzel bir şekilde yenildik.
I hope they'll learn from this and come back again.
Şimdi sıralamamıza göre bir sistem hesaplanıyor ve puan kazanıyoruz burada aslında. 136 kredi kazandım. 543 gene kötü oynadım ama 500 puan kazandım. Evet, yeni bir oyuna başlamayacağım bundan sonra. Belki Dominion oynarım. Dediğim gibi oyun böyle. Heh, evet, Taunt'u da buldum. Q'ya basıp şey yaparak gördüğünüz gibi sinir bozucu bir şekilde alkışlıyoruz.
We've been waiting for this match.
Belki güzel gözüküyorum şu anda. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi bayramlar dilerim.
It's time to get it on.
Abone olmayı unutmayın YouTube kanalına. Onun dışında sitemize sürekli girin. Twitter ve Facebook adreslerimizden bizleri soruşturun.
There are some major injuries out there.
Hatta bir sonraki oyunun tanıtımını bize söyleyebilirsiniz.
A quick shot of Medigel will fix them up.
Eğer yapabilirsek, yani çünkü bazıları kapalı beta'da oluyor ve girişi kolay kolay vermiyorlar.
Lead goes to Sirius. That could be crucial.
Ama dediğim gibi hani yapabilirsek neden olmasın. Ben oyun oynamayı seviyorum. Size tanıtmayı seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar iyi bayramlar ve mutlu akşamlar dilerim. Hoşça kalın.
Polaris are winning. They're not giving up.